Önce bir onu kurtar. Önce yavaş yavaş yavaş.
İkisini bir mi yapın?
Yo yavaş yavaş yavaş.
Ana ikisini bir bağlamış.
Yavaş. Önce bağlamış onu.
Nasıl bağlamış hayvan?
Üş.
Şimdi baksana dur.
O kurtulmaya çok
Şimdi bunu çok ince çok ince bir operasyon yapman lazım.
Evet.
kurtu kurtulmuşsa kurtarmaya çalışmış, kendi bağlamış onu.
He.
Üş.
Şimdi onu nasıl yapacağım Mehmet?
Yavaş, acele etme abi. Yavaş yavaş. O çok şişmiş çünkü.
Çok acele. Yo, öyle kesme birdenbire. Yavaş.
Oturmuş ayağa baksana.
Oturmuş işte hayvanın ayağına.
Bak.
Heh. Ha öyle öyle çevir.
Kurtuldun hadi geç.
Ha öyle çevir.
Yapar abi,
Ha.
Hadi geçmiş olsun, kurtardın kendini.
yapar yapar dur.
Dur bakalım dur.
Oo, şişmiş kangren o.
Yavaş yavaşça onu.
Daha yok yok.
Yok değil mi orada? Bak hayvan.
Ötekine bak, ötekine bak.
Heh, onu da yavaş. Öyle çevir öyle. Daha iyi öyle.
Güzel olur.
Yavaş düzel çevir çevir öyle. Heh.
Bayağı da ip ya.
Nereden dolaşmış hayvanın ayağına?
Hayvanlar yerde geziyor ya, dolanıyor ayağı.
İşte onlardan dolanıyor. Baksana. Dur acele etme yavrum. Dur. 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 Şimdi kurtulacaksın yavaş. Yavaş.
Ne kadar korkmuş.
Yavaş. Yavaş. İnce ince kes. İnce. Ha. Ay çok hassas ayağı.
Bunda daha fazla galiba.
Çok kötü dolan.
Baksana yavaş.
Hmm.
Orayı
Bir dakika.
O yerde gezerken ayağına dolanıyor.
çok incecik kes. Çünkü ayağı kesilebilir. Çok ince. Ha.
Doğru.
Ha. İnce operasyonlar. Baksana hayvanın ayağına ne olmuş ya.
Hı hı. Çok kötü olmuş ya.
Dur oğlum dur.
Sosyal medyayı at onu.
Dur.
Atar o gazeteci bu atar.
Öyle mi?
Yabancı değil.
Abi çok kötü olmuş o ya.
Hmm.
Onu
Dur yavaş. Öyle elle, elle
Kangren
Uy, avruya tam oturmuş ha.
alabilirsen çok iyi olur.
eyvah.
Uy.
Yazık.
almamız biraz Taner abi çok zor.
Abi çok acele etme. Yavaş yavaş. Bir, o iki parmağı başkası tutsun.
Yavaş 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 yavaş.
Sen öyle yap operasyonu.
Evet parmak kırılabilir. Şey yavaş.
Evet parmak.
Oynatma abi.
Ha, öyle çevirebilirsen yavaş.
Yok çakmak ya mı?
Tut şunu.
Sen yavaşça tut orayı. İ iyice şey almasın orası. Dur. Şu ayağı da tutayım ben. Yavaş yavaş. Çok acele etme. Çok hassas. Yavaş yavaş. Dur yavaş.
Dur kaçtı dur.
Tutsana iyi gene uçar. Ben onu, tamam korkma.
Acıyorum, acıyorum. Çok çek, çek, çeksem acır diyeyim kork.
Biz cerrah yapıyor bu hastanede bir sürü.
Yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Biz de amacımız bunu buradan şey yapmak.
Ha sen de hastane görevlisi vallahi. <laughs> Dost doğru.
Hayret bir şeysin ya.
Tabii canım.
Dur dur.
Aman abi.
Onu çekme de kopabilir Mehmet.
O çok.
Abi çok derin gitmiş öbür gibi değil.
Çok ince yap. Çok ince.
Yapacağım da.
Ucu ucu ucuyla şey ucuyla.
Ha, ince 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 ince. Ha öyle ha, ince ince. Ha.
Ulan babanın ağzına nasıl oturmuş oraya ya?
Yavaş. Oturmuş hayvanın ayağına. Yavaş. Acıyor ayağına ayağı.
Zaten ilk oradan başlamış.
Hayvanın ayağı, ayağı acıyor.
Tut şu şurayı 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 şurayı.
Baksana.
Sen şu bacağını tutsan abi sen.
Bak bak.
Ha.
İncelik.
Az daha alalım.
Önce bir onu kes. Dur dur.
Tamam abi. Hadi üzeri bekliyorsun.
Dur, acıyor hayvanlar ya. Ya.
Aşağı döndür abi, yukarı değil.
Biz de ne yapalım şimdi hadi.
Aşağı.
Acıyor ya.
Ayağa.
Dur ya.
Kolonya döksek olur mu acaba? Yanar mı ayağı?
Olur olur.
Yakar abi, yakar abi.
Yaksın.
Yakar ama enfeksiyon olması için.
En, en sonda olabilir belki.
Yaksın diyor. Yaksın.
Ha.
Ö- önce ip.
Yavaş, yavaş Mehmet. Çok ince orada. Çok ince al.
Ee,
Kolonya ver az bakayım. İki bacağına daha dökelim şöyle de.
Kolonya ver bakalım.
Çok şey yap.
ya ağlar ya şimdi ya.
Dök bakayım.
O yağsın, üfle birazcık Mehmet.
Yakar ya.
Üfle. Üfle, üfle, üfle. Oraya da dök.
Öbürüne de götür.
Üfle biraz, üfle biraz, üfle, üfle.
Üfleme. Gerek yok üfleme, ne üflemesi ya, o ne üflemesi.
Olsun olsun, üfle gene sen. Olsun gene ayağı.
Tamam kız.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi geçmiş olsun.
Evet abi, geçmiş olsun. Ne? Ne?
Bak ya.
Allah.
Kolonya ver.
Hayvanımızın burada yakaladıktan sonra güzel bir iplik dolanmış. Biz de bu gereken operasyonu yaptığımız için Allah'ımıza şükür olsun. İnşallah bir daha olmaz ya Rabbim. İplik vardı. Biz de güzel gene sayemizde arkadaşlarla beraber hayırlısıyla yaptık.
Evet. İsim ve siz.
Mehmet Özbay, bir tane personel, emekli olan personel Mehmet Özbay dersiniz.
Evet ya.
Tabii hayvanı yakalamak için ufak bir yemledik. Yemledikten sonra e, yakalamayı başardık. Daha sonra da Mehmet kardeşimle beraber e, çok hassas bir şekilde e, ayağındaki ipi e, almayı başardık Allah'ın izniyle. Sağlığına sağlığa da kavuşur. Bizler de vesile olduğumuz için ne mutlu bize.
İsim soy.
Hani
Benim Taner Şahin.
Ömer abi.
Vesile olduk ya.
Yani makas falan verdiniz galiba.
Tam makas verdik.
abi makası verdim işte,
E, kolonya döktük. Tamam.
ayağına pansuman yaptık işte.
Arkadaşlar yapanlar arkadaşlar.
Yani o
He, tamam. Ramazan?
Camcı camcı.
Bu daha şey, ayağı kanadı var yani ya. Ama orada ha bunda gene bu bundan daha kötüydü o.
ha bu az yani, öbürü doğrudur.
O biraz daha şeydi yani. Bak geldiler yavaş yavaş. Ha şimdi toplanıyorlar. Ha hepsi geliyor bak. Başka var mı ayağında öyle olan acaba bakalım bir.
Dur dur.
Dur geçiyor.